Ben neyse onu söyleriz. Yanlış anlama bir de bak. Hani hep ikimiz de, Hasan da burada benim kardeşim, Allah işini gücü rast getirsin. Ben çok kuş satarım. Dürüst satarım. Namus satarım. Şimdi sen adamın kumesine geliyor, yayın yapıyor. Sen neysen o.
İbo.
Eksiz Soner ismim abi.
Soner. Gönlünün ahıyla sat. Ve sana şunu söyleyeyim.
Allah razı olsun.
Sattığın adamlara de ki bu kuşlarda bir şey çıkarsa, verdiğim kuşları diyorum.
Aynen dayı.
Bir şey çıkarsa kaç liraya sattın? 300 liraya sattın. Getir sana 400 liraya da üstünü ben vereceğim.
Allah razı olsun. Sıkıntı yok.
Daha ne diyeyim kardeşim ya?
Ben zaten emmi zaten öyle satıyorum.
Ha bir de yani şuraya 3 kuruş para ya, onları konuşturma değmez yani.
Ya bu kaç tane geri geliyor geri.
Tabii canım, aynen öyle.
Emin ol değmez.
Aynen öyle.
Yani şurada Hasan geldi. Bak 3'lere diyorum ben ona,
Allah işini rast getirsin. Ha neyse boş ver, tamam boş ver.
meselesi yok.
Gültekin abi aleykümselam, hoş geldiniz. Abiler hemen şöyle çevireyim. Dayım ismim neydi unuttum vallahi.
İsmim Aziz. Başlığım Aziz.
Aziz amcam canına kurban olurum senin. Allah işin gücü rast getirsin.
Kara Aziz'de, Kara Aziz'de.
Allah sizin de Kara Aziz ha.
Yiğit lakabıyla anılır dayı Kara Aziz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen Aziz dayının abi adam işini kuş. Adam burada uçuruyor. Uçtuğu yeri de göstereyim.
Ha işte.
Aziz abi kaç seneden besliyorsun? Beri besliyorsun kuşlar.
Abi ben ilkokuldan bu yana besliyorum. Yaşım 56.
Ömrümü kuşa adadı.
Ha buna adadım ben.
Canını yerim senin.
Ha canım.
Emin olsun abi, Allah razı olsun. Abi selamlarınızı daha sonra alacağım. Akşam akşam geldik. Aziz abinin buraya. Kardeşimi göstermeyeyim. İşi rast gelsin kardeşimin.
Göster arkadaşım, bize kimse çekingenimiz yok kardeşim, sıkı hayırdır la.
<laughs> Kardeşim vesile oldu. Allah işin gücü rast getirsin.
Sen de şirasksın kardeşim.
Daha önce de zaten emmimden kuş aldıydık.
O da benim yeğenim.
Emmi verdiğin kuşların içerisinde ilk önce hiç uçmamış olanları söyle. Şeffaf bir şekilde hazır olanları da söyle dayıcım.
Hiç uçmamış olanlar, yavru olanlar kırmızılar. Kalem kırmızılar.
İki tane küçük kalem kırmızı, benekli olanlar, perçemli olanlar.
İki tane kalem kırmızı. Evet.
İki tane beyaz,
Evet. İki tane beyaz. Bunlar hiç uçmamış.
hiç uçmamış.
Beyazları havaya verdim. Belki taklayı çevirmiş olabilir.
Tamam dayıcım. Bir tane de limonun dişisi, düz olan dişi hiç uçmamış.
Ama evet dişisi. Ya dişisi ya erkeği. Birisi uçmamış.
Anladım. Tamam dayıcım.
Onun dişisi de.
Yani dişisi.
Bir oyunlu limonların bir hiç uçmamış.
Ha. Evet. Evet aynıdır.
Doğru mu dayıcım? Tamam. Onun iki tane kırmızı var ayrıyetten hazır olan.
Yani takka perçemli olan da oyunlu, düz perçemli dişi de oyunlu. İkisi de dişi.
Kaç saat uçuyor dayı onlar?
Abi 2 saatten aşağı inmez o hayvanlar.
2 saatten vuruyor takır takır oyununu sallıyorlar.
Aynen. Gelir geçerler.
Gökler var dedin hazır.
Gökler hazır, gökmenekliler var. Biri yatık.
Tamam.
Uçuramadım kar dolayısıyla.
Tamam.
Gök perçemlinin biri zaten yatmıyor. Tıkır tıkır ne zaman uçursan 2 saat 3 saat oynar.
Oynuyor diyorum. Bir tane de damızlık verdin. Ben cayacaktım geri dedin ki cayarsan hemen alırım dedin.
Gök şey
Dumanı benim.
Dumanlı benekli perçemli erkek.
dumanlı yıllar 3 senedir 4 senedir yavru alırım.
Altında
Yalnız kuş dişiyi seçiyor.
seçiyor.
Yani seçtiği için, yani seçiyor derken her dişiyle yavrusu oynamıyor.
Peki bunların içinde uygun o dumanlı benekli uygun dişi var mı dayı?
Bir yatık gök perçemli var benekli.
Tamam biliyorum, iyi biliyorum.
O ona olabilir.
Ondan olabilir.
Ona olabilir yani.
Anladım.
Ha.
Allah razı olsun. Abiler bakın Aziz abinin buraya geldim. Şeffaf bir şekilde adam anlatıyor. Bir de bir konuya üstü kapalı değinirsen çok sevinirim abi.
Arkadaşlar benden 18 kuş aldı. Anlattığım kuşlardan haricinde Kuş alımına satımına kefil de olmam, muhatap da olmam.
Ben de senden kaç tane kuş aldım abi?
18 tane benden şu kuş almıştım.
18 tane kuş aldık. Aziz abimin kuşlarından 19.'yu satarsam şerefsiz namussuzum. Bak yayının ortasında söylüyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Çünkü adamın ağzı yanmış. Adamın benim bunlar Aziz abinin kuşları diye çok kuş satılmış tezgahta.
Benim kuşlarım değil satılıyor.
Aziz abi temiz bir abiler. Hasan abi, Hasan'a kardeşim beni tanıştırdı. Aziz abi çok temiz biri. Şeffaf bir şekilde de Aziz abim bunları anlatıyor. Üstüne basa basa da söylüyor.
Evet.
18 kuş, 19.'unu satarsam namussuz şerefsizim.
18 kuş. Kabul etmem ben. Ben de kabul etmem yani.
Doğru muyum dayı? Sen de bu kuşları kefilisin.
Evet, aynen öyle.
Arkasındasın dayı.
Sattığın insanlara da numaramı ver. Beğenmedikleri zaman ne veriyorsa yüz üstüne bende kuşlar.
Allah razı olsun. Allah işin gücü rast gelsin.
Daha ben ne diyeyim?
Abi kuşlar aldık 18 tane.
Ne diyeyim ben?
Akşamın karanlığına denk geldik. Vallahi çalışıyor biliyorsunuz. İş, güç, her şey. Allah razı olsun hepinizden. Yayını kapatıyorum. Pazartesi günü Allah nasip ederse yayın yapacağız. Rabbime emanetsiniz. Allah razı olsun. Aziz amca herkesin selamı var. Ellerinden öperim diyor.
Ben de onlara sağlıcaklar diyorum.
Selamun aleyküm cümleten selamını alamadım abiler.
Güle güle.
Varol abi, Zübeyir abim, Mehmet abim. Hakkınızı helal edin. Yayını kapatıyorum. Pazartesi güzel bir kuşlar yayın olacak. 18 tane buradan aldık. Daha da alacağımız kuşlar var. Onlar da ayrı olur abi. Onları da yayını yaparız. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.